Abi ne içeri girmeyelim? Girmek istemez ki öpersin beni. Mama patlayacak abi? Girmeyin içeriye. Rabbimiz buyurdu. Girmeyin, dokunma. Evet. Buyurlar Rabbim. Yeni kulunların üzerinde ölüm vereyim az var. Giriyor mu? Ben alayım orada. Rabbim buyuruyor. Bayram Rabbim. Helal olsun. Alkışlayın. Allah aşkına bizim çocuk çıksın ya. Helal abi Biyadır sana. Niye durdunuz? Yemin tutuldu. Niye durdunuz? Susmayın oğlum. Açılmaz.

Haydin Rabbimizin. Ocağa içeride çekmek. Tamam içeri. de, abi tamam, çekmiyorum. Tamam abi tamam hadi. Tamam abi kazan. Ha polis, polis, polis geldi. Abi polis geldi. Ha polis geldi abi polis. Tamam. woo <laughs>